Hezarfen Ahmet Çelebi'nin buradan uçtuğu aşikar. Lakin ne gören var ne de bilen. Hezarfen Ahmet Çelebi buradan uçtu mu gerçekten?
Vallahi uçtu.
Uçtu mu?
Uçtuğu kesin <laughs> ama kondu mu, konmadı mı, havada mı kaldı, hala uçuyor mu, Üsküdar'a mı indi, arada bir yerlere mi indi? Rivayet muhtelif.
Şu an Hezarfen Ahmet Çelebi oldum. Gerçekten uçuyormuşum gibi hissediyorum şu an.
Hem uçmayı hem işte aerodinamiği hem fiziği hem diğer bütün numaraları bilmek zorundasın ki böyle bir şeye kalkışasın. Ve adam gerçekten hani bir macera perest değil, hesabı kitabı olan bir adam. Konarsın konmasın ama uçmayı unutmamak lazım. Çok fazla ayağımız yere basıyor. Newton'un kafasına elma düştü diye böyle ayaklar yerde yer çekilmiş. Ama önemli olan buna kalkışması ve buradaki belki de bugünü etkileyecek en önemli laf Hezarfen. Ne demek Hezarfen? Bin feni olan demek. Bin